P C Hocası'ndan herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte SteelSeries Arctis Pro Wireless modelinin incelemesindeyiz.
Drop the fucking bomb.
Arkadaşlar kablosuz bir kulaklıkla karşı karşıyayız. Dilerseniz öncelikle kutu açılışıyla başlayalım. Bakalım içeriğinden neler çıkıyor. Kutu açılışını gerçekleştirdik. Şık bir kulaklık bizi karşıladı.
Evet.
Ne düşünüyorsun kulaklıkla alakalı?
E, açısı tasarımsal olarak arkadaşlar tamamen siyah ve mat bir yüzeyden oluşuyor.
Aynen öyle.
Kulaklığın ilginç bir yanı var arkadaşlar. Kulaklığı benim de en sevdiğim noktalardan bir tanesidir. Bak şu hareketi yapıyor herkes. Ben de gördüm, çok şaşırdım. İstediğiniz kadar arkadaşlar rahatlıkla açabiliyorsunuz. Herhangi bir kırılma ile ilgili aklınızda soru işareti kalmıyor arkadaşlar. Bu çok güzel bir detay olmuş bence. Kulağına takıyorsun abi kulaklığı. Çıkarttığın zaman bak otomatik olarak bir şöyle bir yapıyorsun yani bak çıkarttım. Kafamdan çıkartırken şu hareketi yapıyorum ben. Bazı kulaklıklar var çünkü. Şunu yaptığın zaman kırılıyor abi. Kırıldığı zaman da adam diyor ki ya işte verdik şu kadar para gitti.
Peki şurası hakkında ne düşünüyorsun? Kafa bandı hakkında.
Burada evet bir kafa bandajımız var arkadaşlar. Kafa bandajımız da şöyle, e, lastik bir yapıda.
Hı hı.
Burası da iyi bir detay olmuş. E, sadece şunu düşünmek gerekiyor. Uzun saatler kullanıldığı zaman buradaki bandımız bize bir konfor sağlamıyor. Sadece kafana taktığında bir arada bez olmuş oluyor. Öyle düşünmek lazım.
Aynen öyle. Ya bu biraz da ayarı da yapmayı sağlayan bir şey aslında.
Evet.
Yani oradaki boyutsal ayarlamayı yapmanı da sağlıyor. Ancak e, ben orada bir kafa yastığını tercih ederdim açıkçası.
Evet.
Peki yastıkları konusunda ne düşünüyorsun?
Yastıkları rahat. Ben, e, kulaklığı arkadaşlar rahatlıkla söyleyebilirim ki üç gün kullandım. E, kendi bilgisayarımda da kullandım.
Hı hı. Test ettin yani.
Evet, yastıklar gayet güzel. Konfor açısından da iyi olmuş. Ve kulaklığı kafana taktığın zaman her zaman söyleriz ya. Kullandın abi. Kulaklığı üç saat geçti aradan çıkarttın. Şu hareketi yapabiliyorsunuz.
Evet, o senin zaten en, en çok aradığın özellik yani.
Evet. Aynen öyle. Belki benimle aynı fikirde olan arkadaşlar vardır bilmiyorum ama bir kulaklık alırken benim ilk baktığım noktadan bir tanesi bu. Şöyle olduğu zaman abi yok yani. Boyunluk var kafamda. Ben böyle hareket edemiyorum açıkçası.
Ha, ben genellikle ne bileyim biraz da şeyimden dolayı herhalde, yapımdan dolayı indirdiğim zaman ben de genellikle şuralarda duruyor. Çok fazla boğmuyor beni.
Evet.
Boğmadığı için benim aradığım bir özellik değil açıkçası.
Hı hı.
Ben genellikle konforuna ve ses kalitesine bakıyorum.
Hı hı.
O açıdan da. Ama senin aradığın bir özellik ve arkadaşlarımız da muhtemelen arayanlar vardır.
Evet.
Güzel bir detay olmuş. Yani aradığım bütün özellikleri koymuş içerisine.
Öte yandan kulaklık ses kalitesine gelelim. Kulaklık ses kalitesi gerçekten muazzam arkadaşlar. Testlerde göreceksiniz ama şunu söylemem gerekiyor. P U B G'ye girdim ben.
Oyun test ederken.
Hı hı.
P U B G'de belli bir yerde hareket ederken çevrendeki sesleri alıyorsun ya. İlginçtir. Pro Wireless modelinde arkadaşlar çok uzaktaki arkadaşların sesleri bana geliyor. Ben ilk kullandığım zaman dedim ki ya acaba ben mi yanlış duyuyorum yoksa yakınımda bir yerde mi çatışıyorlar gerçekten diye düşündüm. Fakat arkadaşlar gerçekten öyle değildi. Arabaya atladım gittim. Adamlar hakikaten oradaydı yani.
Hani şey deriz ya bazen, bu adam beni nereden duydu, o kadar mesafeden duyamaz.
Evet, evet, evet.
Hakikaten hani hatta şey falan deriz, hile falan mı kullanıyor acaba, bir şeyler mi kullanıyor?
Evet.
Demek ki bu tarz kulaklıklarla hakikaten duyulabiliyor.
Hemen şurada kulaklığın kapakları var. Bu kapağı şöyle ufak bir tırnak hamlesiyle çıkartabiliyorsunuz.
Peki burada ne var?
Burada şu an yani bu tarafta hiçbir şey yok. Ancak bizi ilgilen taraf öbür tarafta.
Hı hı. Bir görüntü yani bu.
Aynen.
Bir ışıklandırması var mı?
Işıklandırması bulunmuyor. Şuradaki kapağı da çıkarttığımız zaman karşımıza batarya çıkıyor.
Bu batarya aslında alışık olduğumuz eski telefonlardaki bataryalardan. Şu an biliyorsun telefonların bataryaları çıkmıyor.
Evet, aynen öyle. Evet.
Yani genel olarak çıkmıyor. Çıkanları da elbette var. Ama alışık olduğumuz eski model telefonlarımızdaki bataryalar.
Evet. Lityum batarya var içerisinde arkadaşlar. Peki bu ne işe yarayacak?
Yani sonuç olarak bir kablosuz bir kulaklıktan bahsediyorsak elbette ki bir güç kaynağına ihtiyaç duyuyor.
Evet. Evet.
Bunu da bataryasıyla karşılıyor.
Bataryayı şöyle kullanıyorsunuz. Ben taktım full şarjda. İçerisine taktım. on saat boyunca kullanabiliyorsunuz arkadaşlar.
E sonra ne olacak?
Sonra ne olacak?
Bitti ne olacak? Ben hala oynuyorum.
Evet. on saat boyunca kalkmayan arkadaşlarımız olduğunu düşünelim. Tabii.
Var, var.
Var.
Yayıncılar var mesela. yirmi dört saatlik yayın yapıyor adam. Ne yapacak?
Evet.
Bitti kulaklık.
SteelSeries burada bizi düşünerek ek bir batarya daha göndermiş arkadaşlar.
Ha, ne yapacak?
Onu çıkartıp takıp değiştirebiliyorsunuz.
Yani bataryayı değiştiriyoruz. O sırada, e, diğer boş olan bataryamız da dolmaya başlıyor.
Aynen öyle.
Mikrofon konusuna değineceğim. Mikrofonu normalde gizli.
Evet.
Çektiğimiz zaman şöyle açılıyor ve rahat. He, yani senin en çok istediğin şeylerden var ya, ağzına bir de ne istersen ağzına geliyor mu?
Evet. Evet, her yönü hareket ettirebiliyorsun.
<laughs> Evet, ağzına geldi mi?
Evet, taktım abi. Evet, şu anda rahatlıkla gelebiliyor.
<laughs>
E, zaten mikrofon konusuna değineceğiz ama mikrofonu da, e, bu tarafta çıkartılıp yani şöyle gizlenip aynı zamanda tekrar çıkartılması güzel bir şey. Çünkü her zaman mikrofon kullanmıyoruz açıkçası.
Aynen öyle. Ya ben açıkçası kullanıyorum.
Hı hı.
Çünkü, e, zaten akşamları oyun falan oynarken aynı zamanda TeamSpeak'ten ya da Discord'dan bir iletişim kanalından, e, sohbet ediyoruz.
Evet.
E şimdi ben genel olarak kullanıyorum ama ya adam bununla konuşmayacak. Yani atıyorum bir PlayStation'da oyun oynayacak.
Evet.
E adamla ne gerek var? Onun için mikrofonunu gizliyor.
Hı hı.
Direkt olaraktan sadece seslere odaklanabiliyor.
Evet. Kulaklığımızın hemen şuradaki sol tarafında ince detaylarımız var. Şimdi burada bir tane kulaklık için mikrofonumuzu açma kapatma tuşumuz var.
Hı hı.
Şimdi bu turuncu, şurada ufak bir turuncu ibare var görüyorsun.
Evet.
Bu olduğu zaman arkadaşlar kulaklığımız çalışıyor.
Mikrofonumuz.
Evet, mikrofonumuz. Mikrofonumuz çalışıyor. Çalıştığını nereden anlıyorsunuz? Burada mikrofonumuzun ucunda bir tane L E D aydınlatma var. L E D aydınlatmanın ucunda default olarak gelen bir renk var.
Hı hı.
Kırmızı. Eğer ki kırmızıyı görüyorsanız mikrofonu çalışmıyor arkadaşlar. Ha ben dedin bunun rengini değiştirebiliyor muyum? Tabii değiştirebiliyorsun. İstersen sen bunu farklı renklerde yapabilirsin. Mavi var, pembe var, yeşil var. Kendine göre. Burada bir tane sonsuz döngüde arkadaşlar şöyle ses açma kapatma tuşumuz var. Bunu istediğin kadar çevir. Sonsuz. Gidiyor.
O güzel olmuş ya.
Evet, bazı kulaklıklar Arctis serisinde burada belli bir sınır vardı. Bunu kaldırmışlar. İstediğiniz gibi şimdi hareket ettirebiliyorsunuz. Aslında kulaklığın öne çıkan en önemli özelliği PlayStation dört ile birlikte kullanılıyor olması. Şimdi PlayStation'ımızın olduğunu hayal edelim. Ofisimizde yok ama var diye hayal ediyorum şu anda.
Yani.
Mikrofonu da getirdim. Televizyonum karşımda, PlayStation'da altında.
<laughs> Peki ne kadar mesafe?
on iki metrelik mesafemiz var arkadaşlar.
O on iki metre evin öbür tarafından bile çeker yani.
Evet. Yani rahatlıkla biz buradan çıktık, yan odalara gittik.
Aynen.
Orada da rahatlıkla çekiyor.
Rahat bir şekilde çeker.
Buradaki mesafe çok fazla değil ama baktığın zaman ev içerisinde çok ideal. Yani on iki metre ideal sonuç olarak.
Ya şimdi bir oda en fazla, yani tabii ki de büyük odalar tabii ki de var.
Evet.
Ama şimdi baktığında on iki metrelik mesafe yeterli. Sonuç olarak karşı tarafında, e, televizyonun olacak.
Evet.
Sen rahatlıkla geçeceksin. Oh, keyfine bakacaksın.
Evet. Zaten e, SteelSeries'in kendi sitesinde de PlayStation dört ön planı çıkartırken arkadaşın teki almış böyle PlayStation'ın karşısında rahat rahat, evet.
Rahatına bakıyor. Oh.
Öyle bir ön planı çıkartmışlar.
Arkadaşlar isterseniz bir teknik detaylarına bakalım kulaklığımızın. Daha sonra incelememize devam edelim. Ben şöyle bir cihaz görüyorum.
Evet.
Bu cihaz nedir? Öncelikle bundan başlayalım.
Bu cihazın ismi arkadaşlar Transmitter. Yani aslında bu bizim kulaklıkla beraber kullanabileceğimiz bir ses çevirici.
Hı hı.
Yani bu ne işe yarayacak peki? Bunda nasıl bir fonksiyonlar var?
Aynen.
Arka tarafını çevirdiğin zaman çeşitli girişler görüyoruz arkadaşlar. Şimdi kulaklıkla birlikte transmitter'ı kullanmak için bir eşleme gerekiyor burada. Yani sen buradan bir çıkış alacaksın. İstersen kulaklığına, istersen bilgisayarına takacaksın.
Hı hı.
Çünkü bu bir U S B'den güç alıyor.
Ya da diğer donanımları.
Evet. İlginç bir detay daha söyleyeyim mi sana? Elinin olduğu kısımda bir göz var.
Evet, şöyle bir göz var.
Evet. Çıkarttığın zaman bataryamız.
Yedek bataryamız burada.
Aynen öyle. Yedek batarya orada geliyor.
Yani bu ne demek oluyor arkadaşlar? Şuradaki hazneye şu şekilde oturtturarak şarj edebiliyoruz.
Aynen.
Yani kullanım sırasında da şarjımız doluyor, doluyor yani burada.
Evet.
Herhangi bir şekilde bir sıkıntı çekmiyoruz.
Burada ekranda bir fonksiyonlar var. Bir sürü böyle açtığın zaman görüyorsunuz detay olarak.
Hı hı.
Zaten ekranda da görüyorsunuz. Bu fonksiyonlar arasında geçiş yapıyorsunuz arkadaşlar. Frekansı arttırabiliyorsun sesinin. Ses dalgalarıyla oynayabiliyorsun. İstersen sesi açıp kapatabiliyorsun.
Arkadaşlar kutu açılışımızı gerçekleştirdik ve, e, şöyle bir ürünlerimize baktık. Asıl önemli olan, tamam konfor var, her şey var, rahatlık var ama kalite ne durumda?
Evet.
Dilerseniz öncelikle kulaklık ve mikrofon testini yapalım. Sonrasında devam edelim.
Evet, şu anda SteelSeries'in geliştirmiş olduğu kablosuz kulaklar tarafındaki en gelişmiş modellerden bir tanesi olan SteelSeries Arctis Pro Wireless modelinin ses testini yapıyoruz. Mikrofon olarak diğer kulaklıklardan bir tık daha önde olan ve kolaylıkla birçok işinizi oyun olsun, gerek streamler olsun çoğunda rahatlıkla görebilecek bir mikrofona sahip. Zaten bundan önceki incelediğimiz birçok SteelSeries Arctis serisinin mikrofonu da gayet tatmin edici bir ses deneyimine sahip. Zaten birçoğunda anlattığımıza göre bu kulaklıkların mikrofonları hem etraftan gelen sesleri yalıtmada aynı zamanda sizin sesinizi karşı iletmede gayet başarılı bir iş çıkartıyor.
Taner, testlerimizi yaptık. Ne düşünüyorsun testlerle alakalı?
Evet, bunu ben son kullanıcı olarak söylemek istiyorum arkadaşlar. Gerçekten Arctis Pro Wireless serisi çok başarılı bir kulaklık. Şimdi kulaklık deneyimini yaşarken, ses deneyimini yaşarken bizlere seslerin ne kadar ince, ne kadar detaylı geldiğini rahat bir şekilde gösteriyor.
Hı hı.
Bunu hem oyun içerisinde hem de müzik dinlerken anlayabiliyorsunuz. Ama ben şunu gördüm. O ses limiter var ya içerisinde.
Aynen.
Onu iyi ki koymuşlar. Çünkü limiter'ı kaldırdıktan sonra çok fazla ses geliyor.
Yani ben bu yüksek seste alışıp kullanırsam belli müddet sonra gerçekten kulaklarımda bir sıkıntı oluşabilir.
Şey oluyor mu mesela, hani kulaklığı son seste kullandık, çıkarttıktan sonra böyle bir sesimizi kontrol edememe durumu var mı?
Evet, evet kesinlikle oluyor. Zaten e, yüksek seste biz kesinlikle bu kadar fazla kullanmanızı tavsiye etmiyoruz arkadaşlar ama e, her kulakta aynı değildir. Bazı arkadaşlarımız ses konusunda sıkıntıları olabilir. Yüksek dinlemek zorunda olabilir.
Hı hı.
O yüzden
Ya da bazı kaynaklar kısık sesli video şeyi, mesela bir video izliyorsunuz ya da film izliyorsunuz.
evet. Hı hı.
Filmin sesi kısık geliyor. Ne kadar açsanız da yetmiyor.
Evet.
Bu tarz kulaklıklarla o sesi arttırabilirsiniz, yani rahatlıkla duyabilirsiniz.
Mikrofon tarafına baktığımız zaman mikrofonda gerçekten pek fazla söyleyecek, yorum yapılacak detay yok arkadaşlar. İçerisinde mikrofonun çift yönlü gürültü önleyici var arkadaşlar. Bu ne demek oluyor? Ne kadar çevrende gürültü olursa olsun bu ses önleyici, gürültü önleyici çok iyi bir iş yaptığını söyleyebiliriz.
Yani temiz bir şekilde sesimi iletiyor mu?
Evet, kesinlikle iletiyor.
Bu önemli çünkü arkadaşlar. Kulaklık alırken, özellikle headset alırken arkadaşlarımız mikrofonun kalitesine çok önem veriyor.
Hı. Evet değerli arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte SteelSeries'in yeni oyuncu kulaklığı olan Arctis Pro Wireless modelini yakından inceledik. Kulaklıkla ilgili aklınıza herhangi bir soru işareti varsa hemen açıklama kısmındaki yorumlardan bizlere ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.